Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda derişim birimlerine başlayacağız. Bakın başlayacağız dedim. Yani bu ders bir videoluk bir ders değil, birkaç videoluk bir ders olacak. Derişim birimlerimiz biraz fazla. Hatta bunun birkaç tanesine T Y T kimyada karışımın ünitesinde değinmiştim. Kütlece yüzde derişim ve hacimce yüzde derişimi orada anlatmıştım. Yani T Y T kimyada karışımlar içerisinde anlattığım kütlece ve hacimce yüzde derişimlerin aynısını burada da anlatacağım. Daha fazlası ya da daha eksiği olmayacak. Birebir aynısı. Derişim birimlerimiz sadece kütlece ve hacimce yüzde derişimle sınırlı değil tabii ki. P P M vardı. Biraz sözel olarak geçmiştim. Devamında molarite, molalite, mol kesri, yoğunluk gibi derişim birimlerimiz var. Bunları da ilk defa göreceksiniz. Bunların da tamamını ayrı ayrı videolarda anlatacağım arkadaşlar. Hem T Y T hem A Y T konusu buradaki kütlece ve hacimce yüzde derişim. Ama geriye kalanlar yalnız A Y T konusu. Yani şu kısım T Y T ve A Y T'de sorumlu olduğunuz kısım, tamamı ise A Y T'de sorumlu olduğunuz kısım. Bu videoda kütlece yüzde derişim diyeceğiz. Hemen bir hatırlatma yapalım. Derişim neydi? Derişim emekti hocam. <laughs> Evet, derişim emekti. Bir çözeltide bulunan çözünen miktarının ölçüsüydü derişim. Öyle değil mi? Normalde biliyorsunuz biz çözeltileri seyreltik ya da derişik diye kıyaslayabiliyorduk. Ancak seyreltik veya derişik çöze-, e, kavramları bizim çözücü çözünen oranların hakkında nicel bir veri olarak kullanılamıyor. Bu yüzden biz derişim birimlerini kullanıyoruz, tamam mı? Şimdi bu derişim birimleri neymiş? Sırayla gidiyoruz. Bu videonun konusu az önce de söylediğim gibi kütlece yüzde derişim. Kütlece yüzde derişim ne demek? yüz gram çözeltide çözünen maddenin gram cinsinden kütlesidir. Örneğin yetmiş gram suyun içerisinde otuz gram şeker çözündüğünde toplam çözeltim yüz gram olur. Öyle değil mi? Bu yüz gram içerisinde otuz gram şeker çözülmüştür. Yani yüzde otuzu bu çözeltinin şekerdir diyeceğiz. Şimdi çözelti dediğimiz şey, çözelti neye eşitti? Çözünen artı çözü, e, çözünen artı çözücüydü değil mi? Bu ikisinin toplamı bize çözelti veriyordu. Bunu unutmayalım. Yani M çözelti eşittir M çözücü artı M çözücü. Bak M Ç, M Ç, M Ç oldu. M çözelti, çözeltinin kütlesi neye eşitmiş? Çözünenin kütlesi artı çözücünün kütlesine eşitmiş. Bir de hatırlarsan T Y T kimyada çok üzerine durmuştum. Çözeltinin hacmi vardı. M Ç, pardon V Ç oluyor. V Ç yani çözelti hacmi eşit değildi. Ee, çözünen hacmi artı çözücü hacmine. Değil mi? Bu bilgi de vermiştim. Hocam niye diye soracak olursan hemen T Y T videosuna gidiyorsun. Bir hatırlıyorsun orada. Detayını vermeyeyim. Tamam mı? Vaktimiz kısıtlı.
Şimdi bir çözeltinin kütlece yüzde derişimi aşağıdaki formülle bulunur. Daha önceki kullandığımız formül. Kütlece yüzde derişimi eşittir çözünen bölü çözelti çarpı yüz. Formülümüz bu. Şimdi hemen örneklerle bu yukarıda öğrendiğimiz formülü uygulamaya başlayalım. Örnek beş. Şimdi buradaki örnek sıralaması kolaydan zora doğru gidiyor. Yani burada örneklerin sıralanışının bir mantığı var. Önce kolay örneklere bakacağız. Sonra ise biraz daha e, kasıntı örnekleri göreceğiz. Tamam mı? İlk sorumuz şöyle. iki yüz gram suda elli gram tuz çözünürse çözeltideki tuzun kütlece yüzde derişimi ne olur demiş. Kütlece yüzde derişim eşittir M çözünen bölü M çözelti. Çöz yazıyorum ama çarpı yüzü, formül buydu. Yüzde derişim eşittir. Çözünen maddemiz elli gram. Çözelti kütlesi ise çözücü artı çözünendi. Yani iki yüz artı elliden iki yüz elli değil mi? Çarpı yüz. Bak şimdi. Burada sadece sadeleştirme yapacaksın. Şu sıfırla şu sıfır gider. beşe böldün iki, beşe böldün beş, beşe böldün bir, beşe böldün on, on çarpı ikiden yüzde yirmi çıkar. Tuzumuzun kütlece yüzde derişimi. Cevap C seçeneğidir. Örnek altı. Kütlece yüzde otuz üçlük dört yüz gram şekerli su çözeltisi hazırlamak için kaç gram şeker kullanılmalıdır diyor. Formülü bir daha yazıyorum. Birkaç defa yazayım. Sonrasında formülü yazmadan otomatik devam edeceğim. Ona göre siz de hemen öğrenin. Yüzde derişim eşittir M çözünen çözünen bölü M çözelti çarpı yüzde. Şimdi bu kez yüzdelik dilimini vermiş otuz üç. Getirdim yerine yazıyorum. Eşittir. Çözünen madde şeker ve ne kadar olduğunu bilmiyorum. X olsun. Çözeltimse bak dört yüz gram şekerli su çözeltisi diyor. Yani bana çözeltinin miktarını vermiş. dört yüz grammış çarpı yüz. Şimdi sadeleştirme işlemi yapacağız yine. Şuradaki iki sıfırla buradaki iki sıfır birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir otuz üç çarpı dörtten yüz otuz iki yapar. Cevabımız A seçeneğidir. Geçiyoruz yedinci örneğimize. Bu kez işin içinde mol var. Mol olunca korkma. Bildiğimiz işlemleri yapacağız. sıfır virgül iki mol sodyum hidroksitin kırk iki gram suda çözünmesiyle oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Bakın arkadaşlar. Çözünen, çözücü maddenin kütlesi var. Çözünenin de kütlesini bulacağız. E, molü var hocam. Nasıl bulacağım? Sen şunu biliyorsun. N eşittir M bölü M A. Buradaki N mol sayısı sıfır virgül iki. M kütle, M A'da parantez içerisinde verilen molekül kütlesi de kırk. İçler dışlar çarpımı yaparsan sıfır virgül iki çarpı kırktan M eşittir sekiz gram çıkar. Yani bu şu anlama geliyor. sekiz, sıfır virgül iki mol sodyum hidroksit sekiz grama eşit. Tamam mı? Şu. Gramını bulduk. Kütlece yüzde derişim eşittir. Çözünen madde, çözünen madde sekiz grammış. Bölü çözelti. Çözelti çözücü artı çözünendi. kırk iki artı sekizden elli mi yapar? Çarpı yüz. Bak sadeleştirme yapacaksın. elliye böldün bir, elliye böldün iki. iki çarpı sekizden yüzde on altı yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Örnek sekiz. Kütlece yüzde x'lik Koch çözeltisi elde etmek için M gram Koch katısı kaç gram su çözülmesi gerekir diyor. Şimdi formülü yazıyorsun. Kütlece yüzdemiz x. X eşittir. Çözünen maddemiz M. Çözeltinin kütlesi M artı suyun kütlesini bilmiyorum. Su diyeyim. Tamam mı? Çarpı yüz. Formül bu. Bize kaç gram suda çözülmesi gerekir diyor. Yani suyu soruyor. Burada e, sayı yok ama su isteniyor. Bunu anlıyoruz. Yani şu suyu yalnız bırakacağız. Matematiksel işlem yapacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsak x çarpı m artı su eşittir yüz çarpı m'den yüz m yapar. Her iki tarafı e, x'e bölsem şöyle. Yani ben suyu yalnız bırakacağım ya. X'ler gitti. Buradan m artı su eşittir yüz m bölü x mi yaptı? Bak m'i karşıya atıyorum. Su eşittir yüz m bölü x eksi m mi oldu? Hmm, seçenekte de var mı? Yok. Paydalar eşitleyelim. Şuraya x ile çarpsak. Şu tarafa devam edeceğim. Su eşittir yüz m bölü x. X çarpı m'den m çarpı x bölü x mi yaptı? Bak paydalar aynı. E şu yukarıda da m'ler aynı. Şöyle yazabilir miyim? Su eşittir yüz m eksi mx bölü x. Şimdi m parantezini alıyorum yukarıyı. Su eşittir m parantezinde yüz eksi x bölü m mi? Su bunu eşitmiş. E seçeneklerde bu var mı? yüz, m çarpı yüz eksi x. C seçeneğinde yok mu? Şurası x olacaktı. Yanlış yazmışım. Cevap C. Bitti bu kadar. Tamam. Yani sayı vermeyince çok zormuş gibi düşünmeyin. Sadece e, karmaşık gibi duruyor o kadar. Yoksa yaptığımız işlemler aynı işlemler. Yani basit kütlece yüzde hesaplamalar böyleydi. Peki bir de çözeltinin kütlece yüzde derişimi değiştirilirse hocam nasıl değişecek ki diye soracak olursan e, buharlaştırabilir çözelti veya farklı madde ekleyebilir.
Onunla alakalı da kısa yollarımız var. Onları göstereceğim. Çözünen miktarı veya çözücü miktarı değiştirilerek çözeltinin kütlece yüzde derişimi değişebilir. Çözeltilerde bir miktar daha aynı maddeden çözündüğünde kütlece yüzde derişimi artar. Çözünen madde çöktürüldüğünde, yani çözünen madde azaltıldığında kütlece yüzde derişimi azalır. Çözeltiye sadece su eklersek kütlece yüzde derişimi azalır. Çözeltiden su buharlaştırırsak kütlece yüzde derişim artar. Bu şekilde çözeltilerdeki derişim artırma ya da e, azaltma işlemleri gördüğünüz zaman şu formülü kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlk durumdaki kütlece yüzde derişim çarpı kütle eşittir. Son durumdaki kütlece e, yüzde derişim çarpı kütledir. Tamam mı? Bu formülle sorular çözebilirsiniz. Buradaki C kütlece yüzde derişim demek, M ise kütle demek. Bu formülü verdim. Bu formül haricinde tabii formülsüz de çözüm göstereceğim ikinci bir yol olarak. Formülü yaptığınızda daha kolay çözersiniz. İkinci yolsa formül aklınıza gelmediğinde uygulayacağınız yol olacak. Şimdi bir de şurada şu cümle var. Bu cümleyi de tamamlayalım. Ondan sonra soru çözümüne geçelim. Farklı kütlece yüzde derişimdeki çözeltiler karıştırılırsa arkadaşlar şöyle bir formül uyguluyorsunuz. Birinci son durumdaki kütlece yüzde derişim çarpı toplam kütle eşittir. Birinci maddenin kütlece yüzdesi çarpı kütlesi artı ikinci maddenin kütlece yüzdesi çarpı kütlesi. Kaç tane madde ekliyorsanız bu şekilde bir formül uygulayabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi örnek dokuz var. Bakın şimdi örnek dokuzu nasıl çözüyoruz? Yukarıda gösterdiğim formülleri uygulayarak zaten pekiştireceksin. Kütlece yüzde on altılık potasyum iyodür çözeltisinin iki yüz elli altı, iki yüz elli gramına yüz elli gram su ekleniyor. Buna göre oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir diyor. Bak, kütlece yüzde derişim değiştirilmiş. Nasıl değiştirilmiş? Su eklenerek değiştirilmiş. Böyle bir değişim söz konusuysa uygulayacağım formül, buna birinci yol diyelim. Tamam mı? Kısa yol. C ilk çarpı M ilk, yani ilk durumdaki kütlece yüzde derişim çarpı kütle, kütlesi C son çarpı M son. İlk durumda kütlece yüzde on altılıktı. Toplam kütlemiz de iki yüz elli gramdı. Öyle değil mi? Eşittir. Son durumdaki kütlece yüzdesini bilmiyorum. C son. yüz elli gram su ekledim. iki yüz elli vardı. yüz elli daha eklersem kaç yapar? üç yüz dört yüz mü yapar? Tamam. Buradan C sonu bulacağız. Her iki tarafı dört yüze bölersek şöyle. Tamam mı? dört yüze bölüyorum bak. Şu sıfırla şu sıfır gitti. beşe bölsem beş, beşe bölsem sekiz, sekize bölsem bir, sekize bölsem iki, iki çarpı beşten C son eşittir on mu çıktı? Cevabımız B seçeneğidir. Bu birinci yol. Bir de ikinci yolumuz var. Formülü hatırlayamadın. Formülü hatırlayamazsan ne yapacaksın? Normal kütlece yüzde derişim formülümüzü kullanacaksın. Bak. Başlangıçta çözeltim kaç gram? iki yüz elli gram. Bu çözelti. Tamam. Formülü hatırlamazsan yapıyorsun bunu.
Kütlece yüzde on altılıkmış. iki yüz ellinin yüzde on altısı kaç yapar? iki yüz on altı çarpı iki yüz elli çarpı on altı bölü yüz diyecek olursak. İşte şu sıfırla şu sıfır gitti. beşe böldün iki, beşe böldün beş, ikiye böldün bir, ikiye böldün sekiz, kırk mı yapıyor? Yani kırk gram, iki yüz elli gram çözeltinin kırk gramı potasyum iyodür. Geriye kalan iki yüz on gramı ise su. Tamam mı? Böyle ayrıştırıyorsun çözeltini. yüz elli gram su ekleniyor diyor. Suyun olduğu tarafa ne eklediyse gelip onu ekliyoruz. Artı yüz elli su. Eğer potasyum iyodür ekleseydi sol tarafa potasyum iyodür yazardık. Ya da su çıkarsaydı eksi yazardık. Eklediğinden dolayı artı yazdık. Sonra tekrar topluyorsunuz bunu. kırk gram potasyum iyodür. Ee, suyumuz ne kadar oldu? üç yüz altmış mı oldu? üç yüz altmış gram su. Son durumda çözeltimiz ise dört yüz gram mı oldu? Bak şimdi. Kütlece yüzde derişim formülü neye eşitti? Çözünen madde, çözünen madde kırk bölü çözelti kütlesi dört yüz çarpı yüz. Şu iki sıfırla bu iki sıfır gitti. dörde böldün bir, dörde böldün on. Kütlece yüzde on. Yine aynı sonucu buldun. Eğer formül aklına gelmese normal uyguladığımız kütlece yüzde derişim formülü olayı çözebilirsin. Birinci ve ikinci yol tercih sana kalmış. Örnek on var. Buna bakalım. Kütlece yüzde kırklık yüz elli gram şeker çözeltisine aynı sıcaklıkta on gram su ve kırk gram şeker ekleniyor. Buna göre oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar size sol tarafta iki tane yol gösterdim. Birinci yol, bir de ikinci yol. Değil mi? Hangisini kullanacağız? Bakın. İkinci yol formülsüz olan yoldu. Yani bir formül uyguladık da o bizim temel formülümüz. Onu formülden saymıyorum şu sonda kullandığımızı. Şu her zaman sizi doğru sonuca götürür. Tamam mı? Birinci yolsa bu tarz sorularda seni hep doğru sonuca götürür ama yani bazı sorularda işe yaramaz. Adam birden fazla madde eklemiş. Sadece su eklemiyor ki. Su ekleyip çıkarsa da evet işe yarıyor diye. Başka maddeler ekliyor. İki defa iki tane madde ekliyor bak. Yani burada bir karışım söz konusu neredeyse. Burada ikinci, birinci yol işe yaramayabilir. Tamam mı? Yani ben bu formülü hocam nerede kullanacağım, nerede kullanmayacağım gibi kafana sorular takılırsa hani işte öyle sade bir şey ekledi, bir şey çıkardıysa orada kullan ama diğerlerinde kullanmamanı tavsiye ediyorum. Normal klasik yöntemi, yani ikinci yolu kullan. Bu benim kullandığım yöntem. Genelde ben ikinci yolu kullanırım. Birinci yolu kullanmam. Tamam mı? Formüllere güvenim yok benim. İsterseniz iki yolda da çözelim bunu. Gelin şurayı şöyle ikiye bölelim. Tamam mı? Bir birinci yolla çözelim, bir de ikinci yolla çözelim. Bakın ikinci yola her zaman garanti yol. Bunu unutmayın. Tamam mı? Şuraya da ikinci yol diyelim. İkinci yol. Birinci yolumuz neydi? C ilk çarpı M ilk eşittir C son çarpı M sondu. Şimdi C ilkimiz yüzde kırklık. Kütlemiz yüz elli gram. yüz elli gram çözelti eşittir. on gram su, kırk gram şeker ekleniyor. Yani toplam iki yüz gram oluyor çözeltin. Çözeltin iki yüz. Tamam. Çarpı son durumdaki kütlece yüzde derişim. Her iki tarafı iki yüze bölersek. Şöyle iki yüze böl. Tamam mı? elliye böldün üç, elliye böldün dört. dörde böldün bir, dörde böldün on. on çarpı üçten C son eşittir otuz yaptı. Seçeneklerde var mı? Var. İşaretlemiyorum. Bir ikinci yola bakalım. İkinci yol hep garanti olan yol demiştik. Tamam mı? İkinci yolda yüz elli gram çözeltim var. Bunu parçalıyorum çözücü ve çözünenlere. yüzde kırkı şeker. yüz ellinin yüzde kırkı kaç yapar? altmış gram yapar. altmış gram şeker var. Şekerim altmış gramsa geriye kalan doksan gram da su mudur? Ayrıştırdık. Diyor ki bana on gram su ekle. Suyun olduğu yere artı on yazdım. kırk gram da şeker ekle. Artı kırk da buraya yazdım. Tamam mı? Taraf tarafa topluyorum. Son durumda benim yüz gram şekerim var. Elimde yüz gram da suyum var. E çözeltim toplam kaç gram yaptı? iki yüz gram yaptı. Hani şuradakiyle aynı oldu. Kütlece yüzde derişim eşittir. Çözünen maddeni şeker kaç gram? yüz gram. Bölü çözelti iki yüz gram çarpı formülden gelen yüz var. Şu yüzde yüzdeki iki sıfırla bu iki sıfır gitti. yüzü ikiye böldün elli yaptı. Burada da yüzde elli çıktı. Bak gördün mü farklılığı? Şuna göre cevap C, buna göre cevap E. Ama demiştik ben size şu hep doğru olan sonuca götürür. Tamam mı? Şu formülü böyle iki tane hem çözücü hem çözünen eklediğinde değil de şöyle çözücü eklediğinde kullanıyorsun. Öyle bir kısa yoldu. Benim size önerim sürekli şu ikinci yoldan soruları çözmeniz. Tamam mı? Geçiyorum şimdi burayı. Gelelim örnek on bire. Bundan sonra hep ikinci yoldan gidelim mi? Birinci yola güvenimiz kalmadı. Tamam mı? İkinci yoldan gidiyoruz. Kütlece yüzde on sekizlik kırk gram sodyum bromür çözeltisine kaç gram su eklenirse yeni çözelti yüzde sekizlik olur. İkinci yolumuza göre çözelti yazdık. kırkın yüzde on sekizi kaç yapar? yedi nokta iki gram mı yapar? Evet, yedi nokta iki gram yapar. E, geriye kalan e, otuz iki nokta sekiz gramı da su mu yapar? Tamam. Diyor ki kaç gram su eklenirse ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yani ne kadar eklediğimizi bilmiyoruz. Artı x gram su eklenirse son durumdaki kütlece yüzde derişim sekiz olur diyor. Taraf tarafa topla. yedi nokta iki gram N A B R, şurası ise otuz iki nokta sekiz artı x. Çözeltimiz kırk artı X mi yaptı? kırk artı X gram. Kütlece yüzde derişim eşittir. Son durumda kütlece sekiz olacakmış. Yani sekiz eşittir. Çözünen madde yedi nokta iki gram. Çözeltimiz kırk artı X. Formülden gelen bir yüz var. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yaparsak sekiz çarpı kırk artı X eşittir. yedi nokta iki ile yüzü çarptığında yedi yüz yirmi yapar. Tamam mı? sekizi dağıt. Ee, kaç yapar? üç yüz yirmi mi yapar? üç yüz yirmi artı sekiz x eşittir yedi yüz yirmi. üç yüz yirmiyi karşıya attığımda sekiz x eşittir dört yüz. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde x eşittir. Buradan e, elli mi çıkar? Cevap C seçeneğiymiş. Tamam mı? elli gram su eklersek çözeltimiz yüzde sekizlik olur. İkinci yolla hiç hata yapmadan soruyu çözdük. Hocam birinci yolda çözebilir miydik? Deneyelim. Yani tek bir şey eklersen çıkar demiştim. Burada sadece su ekleyip ekliyoruz. Demek ki çıkması gerekiyor. Birinci yolunda doğru olması lazım muhtemelen. Ee, birinci durumdaki kütlece yüzde derişim çarpı kütle eşittir. İkinci durumdaki kütlece yüzde derişim çarpı kütle. Kütlenin ne olduğunu bilmiyorum. kırk gram mevcutta vardı. X gram da su ekledik. sekize böldüm bir. sekize böldün beş. beş çarpı on sekizden doksan gram mı? doksan gram eşittir kırk artı x. kırkı karşıya atarsan x buradan da elli çıktı. Yani gördüğün gibi çakal herif işe yaradığında soruyu çok kolay çıkartır. Ama işe yaramadığında kasıntı. Güvenemiyorsun böyle şeylere. Neyse, ikisini bir eklemezse kullan. Tek kullan, yani tek böyle bir şey ekleyip çıkartıyorsa formülü kullanabilirsin. Onda doğru işler. Ama iki tanesini de kullanma. Tamam. Örnek on iki. Kütlece yüzde otuzluk üç yüz gram tuzlu su çözeltisine kütlece yüzde kırklık dört yüz gram tuzlu su, yüz elli gram saf su, yüz elli gramsa tuz ekleniyor. Oluşan yeni çözeltide kütlece yüzde kaç oranında tuz içerir? Bak, bir çözeltiye su ekledik ya da su çıkardık. Veya bir çözeltiye hem çözücü hem çözünen ekledik. Buradaysa bir çözeltiye hem çözelti hem çözünen hem de çözücü ekliyoruz. üç farklı durum var. E ne yapacağız hocam? Ya aslında şu ikinci yol demiştik ya, ikinci yolda parçalıyordun. Yani şu üç yüz gram çözeltiyi parçalarsın. İşte yüzde otuzu kaç gram tuz, kaç gram su. dört yüz gram çözeltiyi de parçalarsın. Kaç gram tuz, kaç gram su diye. Daha sonra bütün çözünen maddelerin kütlesi, yani şuradan gelen tuz, buradan gelen tuz ve eklenen tuzu toplarsın. Çözünen madde olur. Çözünen madde bölü to- toplam kütle çarpı yüzden bulabilirsin ya da formül uygularsın. Uygulayacağım formül ne? İkinci bir formül vermiştim hatırlarsan. Eğer karışım durumu söz konusuysa Birincinin kütlece yüzde derişimi çarpı kütlesi artı. İkincinin kütlece yüzde derişimi çarpı kütlesi artı kaç tane madde karıştırıyorsan her birinin kütlece yüzde derişimiyle kütlesini çarparsın. En sonunda eşit dersin. Son derişim çarpı son kütle. Bu formülü uygulayabilirsin. Biz bu formülden çözelim. Tamam mı? Şimdi birincinin kütlece yüzde derişimi otuz. C'si otuz. Kütlesi üç yüz. Artı. Ne ekliyoruz? Kütlece yüzde kırklık dört yüz gram su ekliyoruz. kırk çarpı dört yüz. Ne ekliyoruz? Devam et. Saf su ekliyoruz. Saf suyun derişimi nedir? İçinde çözünen madde var mı? Yok hocam. İçinde çözünen madde miktarı ne kadar? Sıfır. Demek ki derişimde sıfır. Bak burası çok önemli. Niye derişimi sıfır aldım? Çözünen madde miktarı olmadığından dolayı saf su için. Çözücülerin derişimi sıfırdır. Kütlece yüzde sıfırdır arkadaşlar. Devam et. yüz elli gram tuz var. E bunun derişimi kaç? Bak tamamı yüzde yüzü çözünen madde. Hiç çözücü yok. Tamamı çözünen madde olduğundan dolayı bunun derişimi yüzde yüz. Öyle değil mi? Çarpı yüz elli gram tuz. Yani ne yapıyormuşsun? Çözücülerin derişimini yüzde yüz alıyormuşsun. Tamam mı? Bak böyle yaptım. Eşittir. Toplam kütle. Toplam kütlemiz üç yüz buradan. dört yüz de buradan yedi yüz. Ee, yüz elli buradan. sekiz yüz elli, yüz elli de buradan bin. Çarpı son durumdaki derişimimiz. Bu da x olsun. Yani şu C son. Tamam mı? Bu işlemi yapacağız. E şunun çarpımı zaten sıfır demek değil mi? Yani sıfır ile yüz elli çarparsan sıfır. Binde üç tane sıfır var. Bindeki üç sıfırı atsam şuranın her birinden üç sıfır atar mıyım? Bak her bir terimden. Matematikte biliyorsunuz bir terimden ne yapıyorsanız diğer terime de onları yaparsınız. Her birinden üç sıfır attım. üç çarpı üçten dokuz artı dört çarpı dörtten on altı artı sıfır artı on beş eşittir x. Buradan x kaç çıkar? yirmi beş, on beş daha otuz beş mi çıkar? X'imiz otuz beş olacak. Seçeneklerden niye otuz beş yok? Kütlece yüzde derişim. Bir yerde hata mı yaptık? dört kere dört on altı, üç kere üç dokuz değil mi? Topladın yirmi beş yaptı. Şuradan sıfır geldi. Ee, saf tuz, saf tuzdan da on beş geldi. yirmi beş, pardon kırk yapar ya, otuz beş yapmaz. Söyleyinsene. Hocam otuz beş yapmıyor, kırk yapıyor deyinsene. Cevap A seçeneği. Geçiyorum bir diğer soruya. Örnek on üç. Kütlece yüzde kırklık iki yüz gram şeker çözeltisi ile kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram şeker çözeltisi karıştırıyor. Oluşan yeni karışımın kütlece yüzdesi kaçtır diyor. Bakın ne yapıyordunuz? Birincinin yüzdesi çarpı kütlesi artı ikincinin yüzdesi çarpı kütlesi eşittir toplam kütle çarpı yüzde. Tamam mı? Ona da x diyelim. Şimdi her birinden iki sıfır atsak her bir terimden şöyle. Şurası ne yaptı? seksen artı üç çarpı yirmiden altmış eşittir beş x. Topladığında yüz kırk eşittir beş x. Her iki tarafı beşe bölüyorum. beşe böldüğünde yirmi sekiz mi yapar? X eşittir yirmi sekiz. Bitti. Bu kadar. Örnek on dört. Bu da son örneğimiz. Kütlece derişimi bu örnekte bitireceğim. Kütlece yüzde altmışlık M bir gram N A I çözeltisi ile kütlece yüzde kırklık M iki gram N A I çözeltisi karıştırılıyor. Oluşan yeni çözelti kütlece yüzde kırk beş N A I içerdiğine göre M bir bölü M iki nedir diyor. E ne yapacaksınız? Formülü uygulayacaksınız. Birincinin kütlece yüzdesi çarpı kütlesi artı ikincinin kütlece yüzdesi çarpı kütlesi eşittir. Son durumdaki kütlece yüzdeyi vermiş kırk çarpı toplam kütlede M bir artı M iki mi? Bakın şimdi her bir terimi beşe bölüyorum. Tamam mı? beşe bölersem dokuz, beşe bölersem sekiz, beşe bölersem on iki kalır. on iki M bir artı sekiz M iki, şu dokuzu dağıtıyorum. dokuz M bir artı dokuz M iki mi yaptı? Şimdi M ikileri sağ tarafa at, M birleri de sol tarafa at. on iki M birden dokuz M bir çıktığında üç M bir kalır. üç M bir eşittir. dokuz M ikiden de sekiz M iki çıktığında M iki kalır. Bize M bir bölü M iki soruyor. Her iki tarafı üç M ikiye bölersek şuradaki üç gider. üç M ikiye bölüyorum. Buradaki M ikiler gider. M bir bölü M iki eşittir. bir bölü üç çıkar. Cevabımız B seçeneği. Kütlece yüzde derişim böyleydi. Bir diğer derste hacimce yüzde derişim ve P P M'den bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.